Merhaba arkadaşlar. Bugün size hem çiçeklerimize hem orkidelerimize rahatla uygulayabileceğiniz ve evde tek bir malzemeyle, ha dışarıdan dahi alsanız en ucuz olan bir malzemeyle bir besin yapacağım. Bu besinde sadece çivi kullanıyoruz. Çivi paslandıracağız bu çiviyi suyumuzda. Ondan sonra çiçeklerimize, orkidelerimize paylaşacağız. Bunun için ne yapmamız gerekiyor? İsterseniz bir hırdavatçıdan çivi alabilirsiniz bu şekilde. Alırken de özellikle paslandıracağız bunu derseniz size paslandıracak çivi verebilirler. Çünkü bazı zaman hani vida oluyor ya da yeni çıkan çiviler paslanmıyor. Buna dikkat edin. Ha, eğer ki evinizde hani birkaç bir şeyden çıkmış çivi olabilir ya da bir inşaat kenarında e, çiviler bulmuşsunuzdur. Onları da kullanabilirsiniz. Ama ilk başta yapmamız gereken, çiviler hani e, paslı olduğu zaman elimize bir zarar verebilir, vücudumuza bir zarar verebilir, açık bir yaramız varsa ilk önce eldivenlerimizi giyerek başlayalım. Çivilerimize direkt hani elinizde dokunmamaya çalışın. Çiviler e, paslandığı zaman, çiçeklerimize verdiği zaman ne yapacak derseniz, topraklarımızdan eksilen demiri, çünkü sürekli çiçeklerimizi suluyoruz. Hani e, evet, çiçeklere su ve besin verdikçe bazı elementler eksiliyor. Özellikle demir eksiliyor. Demir eksilince de toprağımızın oksijeni azalıyor. Özellikle paslı su verdiğimiz zaman toprağımızda demiri karşılayacak. Hatta potasyum olarak çiçeklerimizi dallandırıyor. Hani belki annelerinizi hatırlıyorsunuzdur. Annelerimizin hep tenekelerde çiçekleri dikiliydi. Böyle gür gür açardı. Ben bunu e, sürekli yapıyorum. Ayda bir kere kullanıyorum. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Böyle bir, bir bardak kadar su alıyoruz. Suyun içine küçük büyük fark etmez aldığımız çivileri bu şekilde atıyoruz. Çivilerimizi attıktan sonra yani bu kadar çivi yeterli. yedi sekiz tane olabilir. Zaten bu çivi bekle, bekledikçe bu çivi suyu paslanacak. Bunu bir köşeye koyuyoruz. Gelip gittikçe bu şekilde bir on gün, belki bir haftada sürekli çalkalıyoruz ki dibine düşen e, çiviler yeniden karışsın, yeniden paslansın diye. on gün bir köşede bunu bekletiyoruz. Benim elimde her zaman için bir çivi suyu vardır. Şimdi çivi suyunu ben kullanırım. Diyelim ki buraya kadar suyu bitiririm. Ama ondan sonra hemen üzerine su eklerim. Bakın çiviler altında, karıştırdığınız zaman bu şekilde suyu oluşuyor. Bunu ne yapıyorum? bir litre su. Elimize bir litre su alıyoruz. Orkidelerimize ve çiçeklerimizin hepsine kullanabiliriz.
İçine yarım bardak kadar. Bu bardağı da başka bir şeye kullanmayın. Sürekli çiçeklerinizi zaten suluyorsanız hani sıkıntı olmayacaktır. bir litre suyumuza karıştırıyoruz. Bunu iyice karıştıralım. Birbirine karışsın suyumuz. Şimdi bizim besinimiz hazır. Çiçeklerimizi, hani susayan çiçeklerimize ayda bir kere yarım çay bardağı kadar. Bakın bu şekilde yarım çay bardağı kadar bütün çiçeklerimize veriyoruz. Ben size hani yaptınız siz kullanmıyor musunuz derseniz hemen sizle birlikte bu şekilde yarım çay bardağı ayda bir kere susayan orkidelerimize veriyoruz. Bakın. Her şekilde kullanabilirsiniz. Size yeşil bitkilerime de kullanıyorum. Bakın burada bir tane var. Para çiçeğim. Ona da böyle yarım bardak. Ayda bir kere çiçeklerinize verdiğiniz zaman gerçekten etkisini göreceksiniz. Çiçekli, çiçeksiz orkide hiç fark etmez. Ayda bir kere vermeye çalışın. Sadece kışın diyelim ki kaktüsleri az suluyoruz ya. Kışın Kasım ayında paslı su verin. Mart ayına kadar e, zaten hiçbir besin kullanmıyoruz çiçeklerde. Mart ayından sonra kaktüslere de aynı şekilde ayda bir kere e, paslı su verebilirsiniz. Ben kalp kalbe çiçeğimi geçen sene diktim. Ona da veriyorum. Yarım çay bardağı kadar. Mart ayında vermiştim. Mart ayının başında. Bu kaktüsüme de veriyorum. Ve size gelişimini göstereyim. Bakın. Kaktüsümün uçlarından gelişimi belli oluyordur. Orkidelerimde de belli oluyor ama hepsi çiçek açtığı için hani hangisi ne kadar çiçek açtı, nasıl açtı. En azından şöyle gösterebilirim. Bakın. Uçtan tomurcuklanmaları devam ediyor. En yararlı bir e, besin diyebilirim. Sadece evinizde bir çivi olması gerekiyor. Bir hafta on gün beklemeniz gerekiyor. Özellikle de yaz aylarında vermeye çalışın. Çünkü çok fazla suladığımızda topraktaki bütün mineraller eksilmeye başlıyor. Ayda bir kere pasta suyunuzu vermeyi unutmayın. Bol bol çiçekli, bol bol köklü orkideleriniz ve kaktüsleriniz olsun.